Selamun aleyküm Beyzat. Ben geldim.
Ya Allah rızası için gelme ya, gelme ya.
Abi canım çok felaket, böyle kahvaltı yapmamışım. Arasına bana peynir koy. Peynir almışım kendim.
Ya git oğlum, işinize bakın ya. Ne peyniri?
La kilosu 450 lira almışım, 200 liralık zaten. Koy arasına yiyeceğim hadi ya. Açım. Parasını değil mi kardeşim? İstediğimi koydurtururum. Hadi hızlı ol.
Ne bir şey ya.
Al peynirimi de. Yavaş aç. Şeydir ha, 250 lira vermiş. Acı niye koymadın abi? Acı niye koymadın abi?
Koyarız acı. Bekle.
O peynir yere düşmesin ha bak. Oh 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 oh. Çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. En sevdiğin müşteri kim?
En nefret ettiğim müşteri sensin.
Çok terbiyesiz, saygısızsın ya. Ayranımı da ver.
Kaybol.
Kaç para?
Ya kaybol, para da istemiyorum, kaybol. Kaybol.
Seviyorum seni bebeğim.
Kaybol.
Kendine dikkat et.
Hadi yürü git hadi.